Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Risale-i Nur külliyatından Sözler Mecmuası 33. Söz 1. Pencere. Bir müşahede görüyoruz ki bütün eşya, hususan zihayat olanların, canlıların pek çok muhtelif hacatı, birbirinden farklı ihtiyaçları ve pek çok mütenevvi metalibi vardır. Çeşit çeşit istekleri vardır. O matlapları, o hacetleri, o istekleri, o ihtiyaçları ummadığı ve bilmediği ve eli yetişmediği yerden, ummadığı ve bilmediği ve eli yetişmediği yerden münasip ve layık bir vakitte onlara yetiştiriliyor. Yani bu canlıların istekleri, ihtiyaçları hiç ummadıkları şekilde ve bilmedikleri, bilemedikleri ve ellerinin yetişmediği yerden münasip ve layık bir vakitte. Mesela insan kendi özelimizde yani düşünelim. İnsanın mesela yaz mevsimindeki istekleri, ihtiyaçları farklı. Kış mevsimindeki istekleri, ihtiyaçları farklı. Mesela bakıyorsun hiç ummadığımız, bilmediğimiz ve elimizin yetişmediği yerden besleniyoruz. Mesela ağaçlarla besleniyoruz. Mesela elimiz yetişmez. Yani şu anlamda insana kalsa işte bu ağaçtan bir meyve çıkar, insan çıkaramaz. Yani senin, insanın gücünü, kudretini aşan bir şey. Yani bir tohumdan ağaç çıkarmak, o ağaçtan meyve çıkarmak yani insanın gücünü aşar. İnsan böyle bir şey yapamaz. Yani insanın ağaçlarla beslenmesi, Ağaçların insanın rızkına, beslenmesine hizmet etmesi veya hayvanlarla, mesela hayvansal gıdalarla, etiyle, sütüyle, yumurtasıyla mesela beslenmesi insanın gücünü, kudretini aşar. Yani ve ummadığın şekilde, ummadığın yerden, ummadığın, bilmediğin ve elinin yetişmediği yerden sana, bize rızık geliyor. Ne zaman geliyor? Münasip ve layık bir vakitte. Mesela yaz mevsimi sulu meyveler, karpuz, kavun, üzüm gibi, şeftali gibi mesela sulu meyveler münasip ve layık bir vakitte. Kışında elma, işte portakal, mandalin gibi meyveler. Yani olması gerektiği gibi ve olması gerektiği zamanda, olması gerektiği gibi tam vücudumuza uygun, olması gerektiği gibi, yani tadı bize göre olması lazım. Kokusu bize göre olması lazım. Rengi yani hoşumuza gitmesi lazım. Olması gerektiği gibi mi? Evet. Olması gerektiği zaman mı? Evet. Tam zamanında onlara veriliyor. Evet, veriliyor. Bunu bil müşahede gözümüzle, kör değilsek bunu görüyoruz. İmdada yetiştiriliyor. Bizim insan özelinde bütün canlıların imdadına yetiştiriliyor. Halbuki o hadsiz maksutların en küçüğüne ve o muhtaçların, halbuki o hadsiz maksutların, o ihtiyaçların, isteklerin en küçüğüne o muhtaçların kudreti yetişmez, elleri ulaşmaz. Yani canlılar kendi rızkını kendi yapamaz. Mesela kendi meyvesini, sebzesini, etini, yumurtasını, tavuğunu yapamaz. Diğer hayvanlar da öyle. Yani ummadığımız şekilde ummadığımız canlılar bize rızık oluyor. Aynı şekilde diğer canlılar da böyle yani. Mesela şimdi diyelim ki aslanlara kalsa kendi etini kendi işte yapıp kendi rızkını kendi icat edemez. Yani insan da öyle. Kendi rızkını kendi yapamaz. Hadi etini yap. Hadi süt yap. Hadi et yap. Hadi yumurta yap. Hadi sebze yap. Hadi meyve yap. Yani bu bizim gücümüzü aşıyor. Yani Canlıların ihtiyaçları var, istekleri var ve bu kadar istek, ihtiyaç bu canlıların gücünü, kudretini aşıyor. İşte bu noktada bu pencere, yani canlıların bunca isteklerinin, ihtiyaçlarının ummadıkları ve güçlerini aşan şekilde onlara münasip ve layık vakitte mesela verilmesi, imdada yetiştirilmesi işte Allah'ı gösteren, yani sahipsiz olmadığımızı, bizi bilen, bizi gören, ihtiyaçlarımızı bilen ve tam vaktinde bizim imdadımıza yetiştiren bir sahibimiz, bir hamimiz, bir yaratıcımız, Rahman ve Rahim olan bir Rabbimiz olduğunu gösteren, aklın gözüne, akla gösteren bir büyük bir pencere. Halbuki o hadsiz maksutların en küçüğüne, yani insan olsun veya herhangi bir canlı olsun, en küçük rızkını, diyelim ki yumurta mesela, yapabilir mi? Yapamaz. Basit gibi geliyor ama basit bir şey değil yani. İnsan beslendiği şeylere baktığı zaman, yani doğada hazır buluyorsun bunları. Yani demek ki bizim için hazırlanmış bir kainat var. En küçüğüne o muhtaçların kudreti yetişmez, elleri ulaşmaz. Sen kendine bak. Zahiri ve batını hasselerin ve duyguların ve onların levazımatı gibi elin yetişmediği ne kadar eşyaya muhtaçsın. Havadır, sudur, güneştir, sebzedir, meyvedir, ettir, süttür, yumurtadır mesela. Maddi ve manevi ihtiyaçlarımız var ve bunların temininde gücümüz, kudretimiz eksik kalıyor yani. Aciz kalıyoruz. Elin yetişmediği, yani senin gücünü, kudretini aşan ne kadar eşyaya muhtaçsın. Şimdi diyor bütün zihayatları, bütün canlıları kendine kıyas et. İşte onlar birer birer vücudu vacibe, yani Allah'ın varlığına, zorunlu varlık olan Allah'ın varlığına şehadet ve vahdetine, birliğine işaret ettikleri gibi.
Heyeti mecmuasıyla her şey fert fert, yani tek başına Allah'ın varlığına ve birliğine işaret ettiği gibi bütün bu vaziyet, yani canlıların çeşit çeşit ihtiyaçlarının hepsinin birden karşılanması, yerine getirilmesi, güneşin ziyası güneşi gösterdiği gibi o hal ve bu keyfiyet perde-i gayb arkasında bizim göremediğimiz bir vacib-ül vücudu Allah'ı, bir vahid ehadi, hem gayet kerim, rahim, demek ki kerim, rahim, mürebbi, <clears throat> müdebbir bir Rabbimiz var ki bu şekilde şefkatli ve merhametli bir beslenme hakikatiyle yani karşılaşıyoruz. Kerim, Rahim, Mürebbi, Müdebbir ünvanları içinde, yani nasıl bir Allah? Kerim, cömert, Rahim, Mürebbi, Müdebbir ünvanları içinde akla gösterir. Yani akıl gözüne gösterir. Şimdi burada Üstad Hazretleri yani bu 33. sözü, bu pencereleri özellikle inkarcılar yani ateistler için yazıyor. Burada onlara sesleniyor. Diyor ki şimdi ey münkir cahil, ey cahil ateist, ey cahil inkarcı ve ey fasık-ı gafil, bu faaliyet-i hakimaneyi, basiraneyi, rahimaneyi ne ile izah edebilirsin? Yani böyle bir faaliyet var mı? Bütün canlıların, bütün ihtiyaçlarının karşılandığı hikmetle, yani basirane bir faaliyet var. Yani demek ki bizi gören biri var. Rahimani, yani bize acıyan, bize, hepimize, sadece insanlara değil, bütün canlılara birden acıyan, bizi gören, bizi yardım eden rahimaneyi ne ile izah edebiliriz? Sağır tabiatla mı? Tabiat nedir? Taş, toprak. Yani tabiat dediğim bu sağırdır yani. Tabiatla mı? Kör kuvvetle mi? Kuvvet dediğin kör. Sersem tesadüfle mi? Tesadüf bir olur, iki olur. Her şey bu kadar. Tesadüfe verilemez. Aciz, camit esbapla mı izah edebiliriz? Yani sen bu faaliyeti hakimaneyi, basiraneyi, rahimaneyi Allah'a vermezsen, Ne ile izah edebilirsin? Sağır tabiatla olmaz, kör kuvvetle olmaz, sersem tesadüfle olmaz, aciz camit esbapla yine hiç olmaz. Olsa olsa hakim, basir, rahim bir ilah bütün canları görüyor, biliyor ve ihtiyaçlarını ummadıkları, bilmedikleri ve ellerinin yetişmediği bir şekilde karşılıyor. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.